Antalya'da yaşayan İngilizce öğretmeni Burak Turgut motosikletini satmak için internet sitesine ilan verdi. Kısmetine talip olan müşteri de turist olduğunu söylüyordu. Bütün pazarlık sürecini İngilizce yürüttüler ama finali tam Türk işi oldu.
Balaklavama, kaskıma kadar aldı vatandaş, motosikletle beraber kaçtı gitti.
Müşteri zannetti, motosikletini denemesi için izin verdi. Ama ne o hırsız ne de motosikleti geri dönmedi.
Test sürüşü yapmak üzere motosikleti aldı ve e, kaçtı.
Antalya'da yaşayan Burak Turgut motosikletini satmak için internet sitesine ilan verdi. Motosikletine turist olduğunu söyleyen bir alıcı talip oldu.
Türkçesinin olmadığını söyleyince İngilizce öğretmeni olduğum için İngilizce konuşmaya devam ettik. Sonrasında motoru görmek üzere evimin adresini istedi. Kendisine konum attım eve geçtikten sonra.
İkili bir araya geldi. üç yüz elli bin lira değerindeki motosiklet için pazarlık dahi yapıldı. üç yüz kırk bin lirada anlaşıldı ama ne olduysa ondan sonra oldu.
Ve benden bir tur atmak istedi motoru almadan önce. Kaskı da yoktu hatta, kaskımı da aldı. Motosiklete atladı ve peşinden ben sadece izlemek zorunda kaldım. Hemen beş dakika içerisinde yüz elli beşi aradım. Polise haber verdim.
Çok sevdiği motosikleti çalınan öğretmenin hırsıza bir de çağrısı vardı.
Motosikletimi getirmesini rica ediyorum. Şikayetçi olmayacağım da götürsün bir yere bıraksın. Motosikleti bulalım. Eğer görüp de izleyip bırakacak olursa gerçekten çok mutlu olurum.